Diyanet İşleri Yüksek Kurulu üyesi İdris Bozkurt'un torpille ilgili soruya verdiği cevap sosyal medyada gündem oldu. Öyle bir işe girdi. O girme şekli hoş değil. Kimsenin tasvip, tasvip edeceği bir şey değil. Fakat girdikten sonra bir emek verdi, bir mesai harcadı ve onun karşılığında da bir kazanç elde etti. Onu ondan ayrı tutmak lazım. Yani işe girdikten sonra elde edeceğimiz kazanç tamamen meşru bir emeğimizin, ki yapılan işte meşrudur. O mesainin karşılığıdır. Yani elde edilen kazanç helaldir. İnsanlar gece gündüz çalışıyor. Üniversite mezunları bir o kadar daha çalışıyorlar, imtihana giriyor, K P S S'ye giriyorlar. İcabında yarım puanla kaybediyorlar. Başkası giriyor, kendileri giremiyor. O adam bu kadar çalışmış, bir başkası torpille işe giriyor, bu çalışan adam giremiyor. Bu mekruh mu, haram mı?